Hiç ateşli bir şekilde savunduğunuz bir ilkeyi sırf işinize gelmediği için bir kenara bıraktığınız oldu mu? Hadi dürüst olalım. Hepimiz hayatımızın bir noktasında bu ikilemle yüzleşiyoruz. İşte bugün yapay zeka dünyasında kopan büyük bir fırtınayı mercek altına alarak ilkelerimiz ve çıkarlarımız arasındaki o ince çizgiye yakından bakacağız.
Bu soru ilk bakışta basit gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu soruya verdiğiniz cevap karakterinizin ta kendisini ortaya koyuyor. Çünkü bu bir tercih değil, kim olduğumuzu bize gösteren bir ayna adeta.
Peki bu bütün çatışma nereden çıktı? Her şey özellikle de teknoloji dünyasının Silikon Vadisi'nin adeta kutsal bir metin gibi sarıldığı temel bir inançla başlıyor. Özgürlük ilkesi. Nedir bu ilke? Aslında çok basit. Piyasa kendi yolunu bulur, devlet de gölge etmesin yeter. Hani o meşhur bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler felsefesi var ya, onun teknoloji çağı versiyonu gibi düşünün. İnovasyonun önünü açmak için devletin karışmaması gerektiği söylenir. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama işte tam da bu noktada işler biraz karışmaya başlıyor.
Ve sonra sahneye her şeyi değiştirecek bir oyuncu çıkıyor. Adı üretken yapay zeka. Oyunun kurallarını yeniden yazan, yaratıcılık dediğimiz şeyin sınırlarını yerle bir eden bir teknoloji.
Peki bu yapay zekayı bu kadar yıkıcı yapan ne? Şöyle ki, internetteki milyonlarca telifli sanat eseriyle, yazıyla, müzikle eğitiliyor ve saniyeler içinde daha önce hiç var olmamış yepyeni eserler ortaya çıkarabiliyor. İşte bu inanılmaz hız ve var olan her şeye dayanması bütün denklemi alt üst ediyor.
İşte tablo tam olarak bu. Bakın, bir tarafta yıllarını, emeğini vermiş, kendine özgü bir tarz yaratmış ve hayatını buradan kazanan bir sanatçı var. Alt teri var. Diğer tarafta ise bütün bu süreci saniyeler içinde taklit edebilen ve o sanatçının ekmeğini elinden alma potansiyeli olan bir yapay zeka.
Ve işte filmin koptuğu yere geliyoruz. O kaya gibi sağlam duran özgürlük ilkesinin çıkarlar tehlikeye girince nasıl bir anda pamuk ipliğine döndüğünü göreceğiz şimdi. Daha düne kadar devlet piyasadan elini çeksin diyen o sesler bir anda devlet duruma el koysun, yapay zekayı düzenlesin diye bağırmaya başlıyor. Peki ne oldu da bu 180 derecelik dönüş yaşandı? Cevap tek bir cümlede saklı aslında. Mesele insanın kendi menfaati olunca işler değişiyor. Anlıyoruz ki o büyük ilkeler cüzdanlar tehlikeye girene kadarmış. Çıkar radara girdiği an bütün pusulalar şaşıyor.
İyi de insan kendine bu kadar bariz bir çelişkiyi nasıl yakıştırır? Dün ak dediğine bugün nasıl kara der? İşte burada devreye zihnimizin o meşhur savunma mekanizmalarından biri, yani bize oynadığı küçük bir oyun giriyor.
Buna psikolojide rasyonalizasyon diyoruz. Yani mantığa bürüme. Aslında tamamen kendi çıkarımız için yaptığımız bir şeyi sanki çok ulvi, çok ahlaki bir ilkeyi savunuyormuşuz gibi kendimize ve etrafımıza anlatma sanatı. Yaptığımız U dönüşünü gizlemek için kullandığımız bir kalkan adeta.
Bu U dönüşünün formülü aslında çok basit. Bakın şöyle işliyor. Önce devlet müdahale etmesin gibi büyük bir ilke ortaya atıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsunuz ki kendi ekonomik çıkarınız tehlikeye girmiş. Anında pozisyon değiştirip devlet hemen müdahale etmeli diyorsunuz. En son ve en kritik adımda da bu değişimi hayır efendim bu benim çıkarımla ilgili değil, bu temel insan haklarını korumakla ilgili diye süslü bir kılıfa sokuyorsunuz.
Tamam da bu teknoloji devlerinin kendi iç çelişkisi bizi neden bu kadar ilgilendirsin ki? Aslında çok ilgilendiriyor. Çünkü bu tutarsızlığın hepimizin ödediği ağır bir bedeli var.
İnsanlar fikir liderlerinin ilkelerini çıkarlarına göre eğip büktüğünü gördüğünde ne olur biliyor musunuz? Güven ölür. Sadece o kişilere değil, savundukları bütün fikirlere olan inanç sarsılır. Adalet dediğimiz şey, gücü elinde tutanın menfaatine hizmet eden bir araca dönüşür. Bu da bir toplumun temelindeki harcı, o güven duygusunu dinamitlemek demektir.
Ama belki de insanın menfaati dediğimiz şeye en başından beri yanlış yerden bakıyoruz. Belki de gerçek çıkarımız cüzdanımızdaki paranın miktarından ibaret değildir. Belki de asıl çıkarımız etik bütünlüğümüzdür, onurumuzdur. En zor anda bile savunduğumuz ilkelere sahip çıkabilmektir.
Sonunda her şey gelip tek bir seçime dayanıyor. İlkeleri olan bir insan mı olacağız yoksa anlık çıkarlarını hesaplayan bir makine mi? Bu seçim hayatın her anında her birimizin karşılaştığı temel bir yol ayrımı aslında. Unutmayın, yapay zeka bu hikayenin sadece ilk perdesi. Önümüzde daha ne teknolojiler ne devrimler olacak. Peki bütün bu değişimlerin ortasında bizim ahlaki pusulamız ne kadar sağlam kalacak? Bu sorunun cevabı Silikon Vadisi'nde değil, hepimizin içinde, kendi vicdanımızda. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım, bu önemli konuyu konuşmaya devam edelim.